Tamam. Kağıt havlu, peçete. Evet, sucuğu doğramaya başladım.
Da çek Gökhan ha.
Kaynamış. Ben, ben bir demleyeyim.
Şuna çek şimdi.
Onu bir demle.
Tamam. Bir dakika. Çayımız olmak üzere. Birazdan demleyeceğim. Sabah oldu. Sabah kahvaltısı hazırlığı yapıyoruz. Oğlumla beraber. Sucuk yumurta, sucuk pişireceğiz. Bir şeyler yapacağız. Yiyeceğiz. Doğa acıktırıyor. Oksijen var. Bol bol oksijen var. Hava güzel. Işık dağı burası.
Yani herkes doğayı severin gelmesini isterim yani. Güzel bir yer. Sabahleyin çadırımızda kaldık. Biraz iyi yer soğuktu ama idare etti. Güzel oldu yani. Zaten burada macera yaşamak böyle soğuk hava bilmem ne yaşayacaksın ki anlayacaksın doğayı. Yoksa başka türlü anlayamazsın. Yani güzel bir kamp oldu. Sabah oldu şimdi işte. Buradan çayımızı içeceğiz, kahvaltımızı yapacağız. Şurada göl var. Gölü gezeceğiz. Gölü gezdikten sonra Allah nasip ederse Kızılcahamam'dan direkt ev. Saygılar.